Bakalım son fotoğrafımdaki ayrıntıyı kimler fark edecek? Bakanların onda dokuzu fark etmiyor. Fark ettiyseniz son fotoğrafın altındaki açıklamayı yazın. Bir de fotoğrafı beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Bakalım son fotoğraf... Ağrı Dağın eteğinde cano cano uçan güvercin olsam cano cano. Lan ben video çekiyorum. Geçmişler monitörün üstüne, monitörün üstüne tünediler ya. Tiplere bak ya. Ne yapıyorsunuz oğlum?